Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün 2022 yılı için bullet journal kurulumumuzu yapacağız. Öncelikle sizlere biraz geçen seneki kurulumumu göstermek istiyorum. En baştaki sayfaya bu şekilde ismimi yazmıştım. Bu arada ben bu defterime devam ediyorum çünkü defterin sadece yarısı bitti. Hani bir daha yeni defter almak istemedim bunu tamamlamadan. O yüzden yarısındaki kısmına kurulum yapacağım. Siz yeni bir deftere başlayabilirsiniz. En başta dediğim gibi ismimi yazıp biraz süslemiştim. Sonraki kısma 2021 yılı için böyle bir kapak hazırlamıştım. Çiçekler çizmiştim ve yan sayfasına da anahtarları oluşturmuştum. Hemen arkasına geçecek olursak yıla bakış kısmında ayrı ayrı tüm ayların takvimini yapmıştım. Bu da bayağı uzun sürmüştü. Sağ tarafına ise okulla ilgili şeyleri yazmak için bir bölüm oluşturmuştum. Fakat bu bölümü neredeyse hiç kullanmadım. O yüzden bunu da göze alarak yeni bir tasarım yaptım. Daha sonra sınavlar kısmı geliyor. Buraya da hiçbir şey yazmamışım. Çünkü ben bunu genelde aylık planlama kısmına yazıyorum. Daha sonra hedeflerim kısmı var. Burada 4 kısma ayırmışım. Sağlık, okul, üretkenlik ve ekonomik. Sağlık hedeflerime uydum mu? Bir bakalım. Uymadım. <laughs> Okul hedeflerime uydum mu? Okul hedeflerime biraz uydum. Yani yarısına uydum diyebiliriz. Üretkenlik hedeflerime de çok uyamadım diye düşünüyorum. YouTube'da 1000 aboneye ulaşmadım. Özgün içerikler ürettim mi onu da düşünmek gerekiyor. Ekonomik hedeflerime de uymadım. Evet. <laughs> Bu şekilde hedeflerime çok fazla uymadığımı görmüş oluyoruz. Daha sonra okunacak kitaplar ve izlenecek film ve diziler kısmını oluşturmuşum. Kitapları kısmına bayağı bir çizim yapmışım. Bu sene öyle bir çizim yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü o kadar <laughs> zamanım yok. Burada da yine sağ tarafta da filmleri oluşturmuşum. Aynı zamanda dizileri yazmışım. Basit bir tasarım olmuş film ve diziler için, gayet güzel gözüküyor. Arka sayfasında da bütçe planı var. Bütçe planına tabii ki de hiçbir şey yazmamışım. <laughs> Ve yılın bullet journal temaları var. Bunda da yine hiçbir şey yapmamışım. Sadece minimal yazıp bırakmışım ilk ay için. Bu şekilde bir kurulum yapmışım. Şimdi isterseniz yeni yılın kurulumuna geçelim.
Öncelikle kapak sayfası hazırlayacağım. Tabii ki ben sol tarafa anahtarlar kısmını yapacağım. Önceden skecini hazırlamıştım. O yüzden üstünden devam ediyorum. Bu kurulum için böyle biraz dosya temalı bir tasarım yaptım. Ve renklerini de pastel tonlar seçtim. İşte yeşil, turuncu, mavi ve mor pastel renkleri seçtim ama birbirleriyle uyumları çok güzel oldu. Özellikle turuncuyla yeşil uyumuna bayıldım. Bu şekilde anahtarlarımı bir önceki yıldan da birazcık destek alarak anahtarlarımı oluşturdum. Sağ tarafa geldiğimizde kapak sayfamı oluşturuyorum. Öncelikle dosya çizimlerimi yapıp daha sonra içine 2022 yazıyorum. Alt taraftaki küçük kısma da böyle bir bardağın içinde matcha çayına benzer bir şey çizmeye çalıştım. Yani böyle uyumlu olsun diye böyle güzel bir <laughs> çizim yapmaya çalıştım açıkçası. Ama ne kadar oldu o biraz tartışılır. Yıllık plan sayfasına geldiğimde burada yukarıya öncelikle kalın büyük bir başlık yapıyorum ve 2022 yazıyorum. Bunu yaparken hani farklı renkleri kullanmaya çalıştım. Ve yıllık planla yıla bakışı birleştirdim. Yani geçen seneki tasarımımı farklılaştırdım. Çünkü orada takvimi ayrı sayfaya yapmıştım. Bu planlamayı başka sayfaya yapmıştım. Şimdi daha iyi çünkü Ocak'ta üstte takvim olduğu için hangi güne denk geldiğini, belli günleri daha net görebileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir tasarımı tercih ettim. Daha sonra altısı bu iki sayfada, altısı da arka sayfada olmak üzere ayları oluşturdum. Dediğim gibi üstlerine o ayların takvimini yaptım. Daha sonra altlarına da o ayda yapacağım önemli işler için, önemli günler için bir boşluk oluşturdum. Aynı zamanda renklerini de 3-3 farklılaştırdım. İlk 3 ay yeşil, işte sonraki 3 ay turuncu, sonraki işte mavi gibi bu şekilde değiştirdim. Hem de böyle gruplandırmış oldum.
Arka sayfasını da aynı şekilde yaptığım için bir daha videoyu uzatmak istemedim. Buraya siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Stickerlar yapıştırabilirsiniz. Washi tape'ler yapıştırabilirsiniz. Burası tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Daha sonra hedeflerim sayfasına geçiyorum. Hedeflerim sayfasında yine 4 bölüm oluşturdum. Bu sefer akademik hedeflerim, finansal hedeflerim, verim hedeflerim ve sağlık hedeflerim olacak. Akademik hedeflerim benim için daha öncelikle şu an sanırım, bir de sağlık hedeflerim. Onun dışında bu hedeflerime bu yıl gerçekten uymaya çalışacağım. İnşallah seneye de bunları tartışabiliriz. Sağdaki bölümde yine kitaplar oluşturdum. Bu sefer kitapları da ayırdım. Çünkü farklı kitapları farklı yerlere yazmak istedim. Fikir kitapları, roman kitapları, hukuk kitapları ve alınacak kitaplar olarak 4 bölüme ayırdım. Yine okuduğum tarihlere göre sıralandıracağım büyük ihtimalle. Arka sayfaya geçtiğimizde filmler ve diziler için yine bir bölüm oluşturdum. Burada da film adı, tür, tarih ve puan olarak 4 satıra ayırdım. Yeşilli olarak yaptığım yerin satırlarını turuncu çizgiyle çizdim. Turuncu olarak yaptığım yerin satırlarını yeşil çizgiyle çizdim. Böylece biraz zıt bir tasarım yapmak istedim. Yani çok zıt olmuyor ama böyle daha hoş gözüktü. Akademik planlama kısmına da işte bu okul ve sınavlar yazdığım şeylerin birleşimi gibi. Yani önemli olayları falan yazmak istedim. Oraya da büyük ihtimalle sınav tarihlerimi falan yazacağım. Son olarak içerik planı kısmı var. Burada da 12 bölmeye ayırdım. Kare kare kutucuklar. Yine 3-3-3 sıralandırdım. Burada hangi ayda hangi içerikleri paylaşacağımı, hangi içerikleri paylaşmayı planladığımı yazacağım. Burada bir şekilde kayıt kesilmiş. O yüzden Hani o kısmı tam çekemedim ama pek farklı bir şey yok zaten. 3-3-3 ayırdım. Farklı renklere boyadım. Zaten en sonunda göstereceğim yine. Şimdi genel bir bakış atarsak bence temaları gayet güzel oldu ve basit oldu. Yani bu kuruluma saatler harcamanıza gerek kalmıyor. Ayrıca yıl içinde de işinizi çok fazla göreceğini düşünüyorum. Çünkü gayet geniş kapsamlı ama basit bir tasarım oldu bence. Renkler konusunda siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Eğer hoşunuza gittiyse yaparsanız bullet journal'ınıza bu kurulumu bana sosyal medya hesaplarından atabilirsiniz. Güzel oluyor yani <laughs> kendi tasarladığım şeyleri başkalarının yaptığını görmek. O zaman video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım başka bir videoda daha görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.